Ömer.
Heh.
Tam bu hava, bu koku, bu ışık sonsuza kadar kalabilir mi?
Gel bakalım, yaklaş. Bak her şeyi dondurdum senin için. İstersen akşama kadar burada kahvaltı edelim ha? Sonra direkt alana gideriz. Meksika'ya uçarız. Saat farkı falan derken yine sabah olur. Tekrar kahvaltıya otururuz.
<laughs> Kulağa hoş geliyor.
Ya da istersen hiçbir yere gitmeyelim. Herkes bizi gitti bilsin. Bir hafta kapanırız buraya. Meksika'ya git gel bir günden fazla zamanımızı alacak. Ha?
Evet, bu da kulağa hoş geliyor. Ama ben Meksika'yı görmek istiyorum ya. Sen?
Peki tamam. Nasıl istersen. Hep yan yana olalım da hiç ayrılmayalım. Nerede olduğumuzun hiçbir önemi yok.
Al. Kocacığım. <laughs>
Sağ ol karıcığım. Şimdi biz evliyiz değil mi?
Hı hı.
<laughs>
Ben galiba biraz mutluluk sarhoşu oldum.
Niye?
Her zaman hızlı düşünürüm. Fena konuşmam ama şimdi kendimi ifade edecek kelimeleri bulamıyorum.
Söze gerek yok ki, canımın içi. Halin, duruşun, tavrın her şeyi anlatıyor zaten. Galiba duygularını bu kadar açık anlatmak seni utandırdı.
Hayır. Hiçbir şey beni utandırmadı. Dünyada en çok sevdiğim insanın yanındayım.
Aşkım benim.
Nereye gidiyoruz?
Seni çok özel bir yere götürüyorum canım.
Aa, çok güzelmiş burası ya. Ben burayı daha önce bilmiyordum.
Hacı Kırı Köprüsü. Bizim burada yaşayanların çoğu da bilmez burayı. Ben de burayı bulduğumdan beri sık sık gelirim. Huzur verir bana.
Bana hep köprüler insanların kavuşmasını çağrıştırır. Özellikle büyük olanları çok etkiler beni.
Bak buranın uzunluğu iki yüz metre. Yüksekliği de yüz metre. İşin ilginç yanı bin dokuz yüz beşte yapılmış.
Yüz yıl olmuş ha?
Evet.
Vay be.
Bakar mısın şuna? Aşılamaz denen Torosları aşıyor. Çukurova'yı Anadolu'ya bağlıyor. Senin dediğin gibi kavuşamayan insanları birbirine kavuşturuyor.
Üstelik hala sapasağlam.
Evet, onca sıcağa, soğuğa, depreme karşı hala ayakta.
Ve estetik olarak da çok güzel.
Dilerim bizim ilişkimiz de böyle olur. Yıllara meydan okur. İlk günkü gibi güzel, ilk günkü gibi sağlam kalır.
Ben de. <laughs>